Merhaba arkadaşlar, hepiniz derse hoş geldiniz. Bugün fiil diğer adıyla eylem konusunu işleyeceğiz. Fiil konusu kendi içerisinde çeşitli alt başlıklara ayrılan oldukça önemli bir konudur. Bu alt başlıklardan benim karşıma çok fazla soru gelir. Bu yüzden dikkatle dinlemenizi istiyorum. İlk olarak fiil nedir? Ne anlama gelir? Bana ne ifade eder? Buna bakalım. İlkokul yıllarından beri hep karşıma gelen bir tanım vardır fiil için. İş, oluş, hareket bildiren sözcüklerdir değil mi? Bu tanım benim hep karşıma gelir. Peki bu tanım bana ne ifade etmeli? Bunu biraz açalım. Şimdi ben aşağıdaki örneklere baktığımda gelmek, gitmek, korkmak, bağırmak ve beklemek gibi. Bu sözcüklerin kalem gibi, kitap gibi durağan sözcükler olmadığını fark ediyorum. Bana gelmek, gitmek, bir işi, bir hareketi bildiriyor. Bundan dolayı ben bunlara fiil diyorum. Tamam. Devam ediyoruz. Bu videoda bizim asıl olarak işleyeceğimiz başlık taşıdıkları anlama göre fiiller olacak. Çok fazla soru getiren bir başlık değildir. Ama bu şu anlama gelmiyor değil mi? Yani ben bu konuya bakmayayım, zaten soru gelmez. Hayır. Böyle bir şeyin garantisi yok. O yüzden yine dikkatle dinlemem gerekiyor. Zaten oldukça basit. Çeşitli ayrım noktaları var. Bunlar üzerinden ilerleyeceğiz. Taşıdıkları anlama göre fiilleri ben 3 alt başlığa ayırmışım. İş kılış fiilleri, oluş fiilleri ve durum fiilleri olmak üzere. İlk olarak iş kılış fiilleri diyoruz. Öznenin işi kendi iradesiyle gerçekleştirdiği ve yaptığı işten etkilendiği fiillerdir dedik. Tamam, bir tanımımız var. Ama en önemli kısmı şurasıdır. Nesnesine göre geçişlidir. Peki neydi geçişlilik? Şuydu değil mi? Fiiller nesne alabiliyor mu, alamıyor mu? Buna bakacaktım. Peki bunu nasıl anlıyordum ben? Şöyle yapıyorduk. Anlatmak, temizlemek, yazmak gibi herhangi bir fiilin önüne onu sözcüğünü getirdiğimde anlam bozulmuyorsa ben buna geçişlidir diyordum. Bakıyoruz. Anlatmak, onu anlattı. Oldu mu? Oldu. O zaman iş kılış fiilidir ve geçişlidir. Onu temizledi, onu yazdı, onu aldı, onu topladı. Hepsi anlamı gayet iyi veriyor mu? Veriyor. Herhangi bir bozulma var mı? Hayır, bozulma da yok. O zaman ben buraya yine geçişlidir. Dolayısıyla da iş kılış fiilidir diyebilirim. Tamam. Neymiş benim buradaki ayrım noktam? Fiillerin önüne onu sözcüğünü getiriyorum. Getirdim. Anlam bozulmadıysa geçişli yani iş kılış fiilidir. Gayet basit değil mi? Devam ediyoruz.
Durum fiilleri dedik. Yine bir tanımım var, bakalım. Fiil öznenin kendi iradesiyle gerçekleşse de işten etkilenen herhangi bir nesne yoktur. Nesne yoksa geçişsiz değil midir? Geçişsizdir. Bunu da şu şekilde anlayacağım. Başına onu getirdim. Anlam bozuldu. O zaman geçişsiz diyeceğim ben. Ve durum fiillerine doğru hafif bir bakacağım. Şimdi bakalım. Koşmak, onu koştu olmaz değil mi? Onu baktı, onu yüzdü olmaz. Onu korktu, onu oturmak, onu ağlamak olur mu? Olmaz. O zaman ben bunlara geçişsiz ve durum fiili diyebilirim. Tamam. Ekstra bir şey daha söyleyeceğiz. Onu da diğer başlıkta zaten açıklayacağım. Devam ediyoruz. Şimdi oluş fiilleri. Bu da geçişsizdir. Ama bunun öyle bir özelliği var ki zaten anlamamak mümkün değil. Başına onu getirip getirmemek gibi bir şey yapmayacağız bunda. Burada zaten sözcük kendini ele verecek. Neymiş bakalım? Bir durumdan başka bir duruma geçildiğini anlatan fiillerdir. O zaman ben burada bir değişim, bir gelişim arayacağım. Tamam, unutmuyoruz, oluş fiilleri için anahtar kelimelerim değişim ve gelişim olacak. Buna dikkat ediyorum. Bakıyoruz. Zayıflamak, erimek, kızarmak değil mi? Bayatlamak. Ben burada her zaman bir değişimi görüyor muyum? Görüyorum. Pişmek, soğumak, sararmak. Ben bu sözcüklerin anlamına baktığımda bir durumdan başka bir duruma geçildiğini, yani bir değişimi görebiliyorum. Bu yüzden oluş fiildir. Oldukça basit aslında. O zaman ben şunu yapıyorum. Bir fiil karşıma geldi. Ben o fiile baktım. İlk önce şunu yapacağım. Başına onu getiriyorum. Getirdim. Anlam bozulmadıysa iş kılış fiilidir. Baktım ki anlam bozuluyor. Nesne alamıyor. O zaman iki tane seçenek kalıyor. Ya oluş ya durum fiili olacak. Daha sonra da tekrar baktım kelimelere. Bir tanesi bir durumdan başka bir duruma geçmeyi ifade ediyor. Veya değişimi ifade ediyor. O zaman oluş fiilidir. Geriye ne kaldı zaten? Bir tek durum kaldı. Bu şekilde bir ayırt etme yoluna başvuruyorum ben. Tamam. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videonun tam bu kısmında videoyu durduruyorsunuz. Buradaki etkinliği yapıyorsunuz. Ve hemen ben şimdi devam ediyorum. Siz de benimle birlikte kontrol ediyorsunuz. Tamam. Haydi bakalım, bekliyorum sizi. Evet. Kontrol ettiyseniz yavaş yavaş beraber bakalım. Daha doğrusu yaptıysanız yavaş yavaş beraber kontrol edelim. Tamam. Devam ediyoruz haydi.
Şimdi gülmek eylemi. Başına onu getirdim. Olmadı değil mi? Anlam bozuldu. Peki gülmek bir gelişim veya değişim içerir mi? İçermez. O zaman ne kaldı? İş kılış zaten gittiydi. Değişim gelişim olmadı. Oluş da gitti. Geriye bir tek durum kalmadı mı? Evet. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Çıkmak. Onu çıkmak. Olmaz. İş kılış gitti. Çünkü geçişli olması gerekirdi iş kılış için. Herhangi bir gelişim veya değişim var mı? Yok. O zaman oluş da gitti. Geriye ne kaldı bir tek? Durum kaldı. Şimdi çürümek. Onu çürümek yine olmuyor. İş kılışı yine gönderdim. Peki çürüme eylemi bir değişimi ifade eder mi? Eder. O zaman geriye bir tek hangi seçeneğim kaldı? Oluş kaldı. Taramak. Onu taradı. Sanki oluyor gibi değil mi? Kitabı taradı veya çevreyi taradı. Anlam bozulmuyor. Yani iş kılış fiiline uygun hale geldi. O zaman direkt olarak iş fiilidir, kılış fiilidir diyebilir miyim? Derim arkadaşlar. Devam ediyorum. Isıtmak. Onu ısıttı. Yemeği ısıttı. Ben burada bir nesneyi bulabiliyorum. Nesne varsa geçişlidir. Geçişliyse de iş kılış fiilidir. Oldukça basit aslında. Yürümek. Yine hemen deniyoruz. Onu yürüdü. Olmaz. Anlam bozuldu. İş kılış fiilini o zaman eledim. Yürümek bir değişimi ifade etmez. Geriye bir tek ne kaldı? Durum kaldı. Solmak. Zaten kelimeye şöyle baktığınızda solmak eyleminin bir durumdan başka bir duruma geçmeyi ifade ettiğini anlayabiliyorsunuz. O zaman solmak da bana oluşu verir. Durmak. Bakıyorum hemen. Onu durmak olmadı. İş kılış fiilini eledik. Şimdi durmak bir değişimi ifade etmez. Oluş da gitti. O zaman ne kaldı? Durum fiili kaldı. Kullanmak. Onu kullandı. Olur değil mi? Elbiseyi kullandı, kalemi kullandı, aklını kullandı. Ben nesneyi bulabiliyorum burada. Nesne varsa geçişlidir. Geçişli ise iş kılış fiilidir. Büyümek. Bana bir gelişimi veya başka bir durumdan diğer duruma geçişi ifade ediyor mu? Ediyor. O zaman direkt aslında oluş fiilini görebilirim. Zaten oluş fiilleri kendini çok belli eder. O yüzden zorlanmazsınız. Önemli olan iş kılış ve durumu ayırt etmektir aslında. Çalmak eylemine bakıyoruz. Onu çaldı, arabayı çaldı, kıyafetleri çaldı. Anlam bozulmuyor. O zaman tek seçeneğim var. O da iş kılıştır arkadaşlarım. Tamam. Evet arkadaşlarım, taşıdıkları anlama göre fiiller bu kadar. Uzun uzadıya bir konu değildir. Oldukça kısa, vaktinizi almayacak bir konu. Eğer bu konuyu yeterince anladıysak hemen üstüne bir test çözelim. İyice pekişsin ve unutmayalım. Hadi bakalım, diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.